Arkadaşlar merhaba. Bugün üç kat iksir turnuvasını oynayacağız. Uzun zamandır oyun içi turnuvaları oynamamıştım. Böyle son gün yakaladım. yirmi dokuz galibiyete kadar geldim video dışında. Bu desteğiyle oynadım. Bu deste çok çalışıyor. Bir dahaki üç kat iksir turnuvasında bunu kullanabilirsiniz. otuz iki galibiyete ihtiyacımız var. Şöyle ilk rakibi bulmaya çalışalım. Başka bir Kraliyet Devi destesi daha gördüm. Arden Tuası oynuyordu. Dev İskelet, Kraliyet Devi. Onu pek denemedim ama o da iş yapar yani. Şöyle en azından bu desteğiyle ilk elliye girme şansınız var. Bize üç galibiyet lazım. Şöyle Kraliyet Devi'ni arkadan atalım. Zaten üç x'te oynadığımız için agresif oynamamız gerekiyor zaten. Rakip de yıldırım attı hemen. Şöyle fişekçi. Bir de balıkçı ile çekelim. Avcıyı da atalım. Bu arada biz iyi başladık. Bir de kasırga kullandı. İki taraftan çıkabiliriz. Şöyle cellatı da vuralım. Gerçi kuleye tutturamadık ama önemli olan zaten cellatı da vurmamızdı. Bir de böyle sürekli kart attığımız için şu an hatalı oynayabiliyoruz. Tekrar bir yıldırım yetişmeyecek. Zaten Kraliyet o kadar vurmuşken yıldırım atmak istemedim. Aslında şu an biraz spam yapıyoruz. Çünkü savunurken daha fazla iksir harcıyor. O yüzden kısır döngüye girdik. Hemen bir tombuk. Belki bomba kulesi gelebilir. <laughs> Tahmin tutmadı ama zaten maç bizde ya. İki tarafa da vurduk. Şöyle tekrar Kraliyet Devi'ni sağdan atalım. O bomba kulesi kırılır zaten. Şöyle bir balıkçı atalım. Binici de gelebilir şu an. Şu arkadaki cellatı hemen öldürelim. Kuleye de vurduk. Güzel. Bayağı bir öndeyiz yine. Arkadan çıkalım. Bu destede fişekçi de çok çalışıyor. Tekrar bir atağa kalkacak. Şöyle fişekçi atalım. Binici de gelebilir. Şöyle bir yıldırımı attım. Çok iyi. O vurmaz zaten. <laughs> Bir de yıldırım attı. İki taraftan yine çıkalım. Rakipten goblinler gelebilir. O yüzden tomruğu hazırda tutuyorum. Atalım hemen. Aslında biz yıldırıma da dönebiliriz. Kraliyet bile vurmamız zor oluyor diyecektim. Bomba kulesini yanlış attı. Tamam, artık yıldırıma döndük. Gerçi fişekçiyi hemen atmayalım. Arkadan atacağım, kasırgası var çünkü. Yıldırımı da döndürdük. Şöyle hem kuleye hem cellatı atalım. Güzel. Yıldırım yanlış attı. Balıkçı atsa en azından daha fazla vururdu. Şöyle savunmada kalalım.
Zaten büyülerle kazandık sonunda. İkinci tacı da almaya çalışalım. Şöyle ne kadar taç alırsak o kadar iyi sıralamada. Aynı galibiyette olunca taca bakıldığı için. Gerçi rakip de devam etti de. Neyse otuz galibiyete ulaştık. Rakibin D S'si de fena değil gibi ama mezarlık dondurma da çok olduğu için o sıkıntı. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibimizi de bulduk sonunda. Son gün olmasına rağmen yine de rakibi ararken bayağı bir vakit geçiyor. Şöyle bir tomruk atalım şimdiden, zaten ikincisini hemen döndürürüz. Yine cellat oynayan bir rakip. Bayağı popüler ya cellat üç x'te. Şöyle bir yıldırım atsak. <laughs> Çok iyi. Kraliyet devi kilitlendi. Tekrar fişekçi atalım. Çok da sağlam hasar çıkardık. Şöyle balıkçıyla fişekçiyi koruyalım. Tekrar bir kraliyet devi atabiliriz. Havanı düzgün atması lazım yoksa yine tamam aynı taktiği yapabiliriz. Cellat'ı da vurduk. Bir çete gelebilir. Güzel. Şöyle bir avcı atalım. Sağlam gelecek bu sefer. Minyon sürüsü de varmış. Minyon sürüsüne dikkat etmemiz lazım. Şu top arabası da ölmedi. Güzel. İyi vurdu ama sonuçta öndeyiz. Yıldırımı erkenden atabiliriz ya. Şöyle attım. Top arabası hiç çalışmayacak. Fişekçi onlara vurur. Tekrar bir fişekçi atmak istemiyorum. Oklarını dağıtmadı çünkü. İkisini birlikte öldürmesin. Tekrar kraliyet basabiliriz. Yıldırım iyi gider. <laughs> Yıldırım'ı da sürekli güzel oturtuyoruz. Tomruğu da bilerek cellata attım. Yıldırım az bir can bıraktığı için Tomruk'la beraber ölüyor. Minyon sürüsü de çöp oldu. Rakip odaklanamadı galiba, bilmiyorum ama bayağı bir öndeyiz. Tekrar bir kraliyet devi. Bir de oklardan başka büyüsü de yok. Bence büyük büyü olmalıydı en azından rakipte. Arkadaki kartlara bir şey yapamadı. Yine top arabasını durduralım. Avcı vurur zaten. Şöyle ikinci tacı oynayalım. Rakip de tam zamanda attı. Neyse yine avcı çalışıyor. Şöyle bir yıldırım iyi gider.
Tomruğu da atalım. Minyonlar da iyi vurdu ama zaten son yirmi saniye girdik. Rakip de bence yine iyi gelmiş bu galibiyete kadar. Çünkü büyük büyüsü olmamasına rağmen sonuçta o da otuz galibiyette falan. Tabii siz örneğin yirmi galibiyetteyseniz en az on dokuzdan verebiliyor ya da en fazla yirmi birden. Eskiden öyle bir kural yoktu yani ve oyuncular böyle yüz elli galibiyet falan yaptığı bir dönem vardı, bilmiyorum. Eskiden oynayanlar bilir. O yüzden böylesi daha iyi. otuz bir galibiyetteyiz. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Eğer yenebilirsek ilk elliye girebiliyoruz. Şöyle bir avcı atalım. Tazı da popüler bu arada. Ama bir sonrakinde Kraliyet Devi'nde iyiyseniz üç katı iksirde bu desteği kullanabilirsiniz bence. Hemen bir tomruk atalım. <laughs> Hemen yıldırım attı kafamıza. Yıldırım atmamız lazım ya. Arkasına biraz daha bir şey atar mı diye düşündüm de bir sürü büyüsü var. Şöyle biz de tersten saldıralım. Fişekçiyi de attım. Çok az canları kaldı. Rakipte de bir sürü büyü var dediğim gibi. Şimdi yıldırım gelebilir diye önden attım. Bir yandan saldıralım. Fişekçiyi döndürdük. Kuleyi hemen vermeyelim. Avcıyı tam megaya attım. O tehlikeliydi çünkü. Şu an toparladık bence. İyi gidiyoruz. Öne bile geçtik yani ama terse de iyi vurdu. iki bin üç yüze kadar inmiş burası. Şöyle elektro ruhu attım mezar taşı için de. Güzel, iyi vurduk. Sol tarafa aldık neredeyse. Avcı döndürmemiz lazım. Döndürdük. Şöyle bir yıldırım. Avcıyı korumak da mümkün değil. Hem alev topu var hem yıldırım var. O yüzden sıkıntı. Yani kule takası yapmamız lazım. Çünkü barbarları olduğu için Kraliyet bile her türlü alırız diyemiyorum. Gerçi yıldırım atarız şimdi. Tamam, orayı da aldı rakip. Fazla iksir harcadı zaten. Kraliyet devi alır her türlü. elli saniye kaldı uzatmalara. Baskılı oynayabiliriz. Güzel savundu rakip. Şöyle biraz uzağa attım yıldırımı var diye. Uçan makineyi öldürelim.
Güzel savunduk. Şu ortadan baskı yapabiliriz. Okları da çıktı elinden. Savunmaya bir balıkçı. Çok iyi yakaladık. Harbiden. Şu an eşitledik. Tekrar avcı döndürelim. O da büyüye dönüyor. Bir yıldırım atalım biz de. Mezar taşı sıkıntı. Tamam, şimdi atabiliriz kraliyet devini. Her türlü vurur kraliyet devi zaten. Goblinleri de güzel attık bu arada. Güzel koruduk. Tamam, yıldırım alıyor. İyi geri döndük. Harbiden bir sürü büyüsü olduğu için kaybedebilirdik. Çok tersti büyüleri. Hem okları hem yıldırımı vardı. Bakalım otuz iki galibiyetteyiz. Girebildik mi? Taştan dolayı girememişiz. yetmiş üç taş var bizde. Rakipte seksen. Bir maça daha girelim. Dördüncü rakibimizi de sonunda bulduk. Bayağı bekletti böyle yirmi dakika falan. Bir an için hani rakip aradığımı unuttum. Diğer telefona bakıyordum. Yıldırım atabiliriz. Balonu vurduk mu? Güzel. Balıkçıyla çeksek balon vurmasın. Kötü başladık. Bayağı bir hasar yedik. Şu avcıyı zaten oduncuyu durdurur. Biz de önden bir saldırıya geçelim. Tamam, cehennem ejderi geldi. Şöyle bir yıldırım atalım. Güzel, avcı da son anda bir tane vurduğu için hemen öldü. Fişekçiyi de kötü attık aslında. Kasırgayı beklememiz lazımdı. Şöyle bir savunsak. Alev topu da varmış. Yıldırım atalım. Kötü yakalandık. O balon vurmasın. Güzel, son anda fişekçi durdurdu. Cehennem ejderi çıktıktan sonra kraliyette bir durduracak pek kartı yok ya. O yüzden ona dikkat edelim. Cehennem ejderi çıktıktan sonra tersten basabiliriz böyle. Tamam, yine çıkarttı. Yıldırımı da güzel kullandık. Maçı toparladık aslında. Öne geçtik. Şöyle kartları toplayalım bu sefer. Kasırgayı da güzel attı. Şöyle bir yıldırım. Hem alev topu hem de kasırgası falan olduğu için kartları biriktirmemize pek izin vermeyecek. Şöyle tersten basalım. Dediğim gibi cehennem ejderi nereden geliyorsa tersinden basabiliriz böyle. Hemen bir balıkçı. Güzel.
Şu arkadan attım fişekçiyi. Soldan mı gelecek? Şimdi tekrar bir havaya vuracak bir kart döndürelim. Balonu attı. Yani avcı atarsak dondurma atabilir. O yüzden şöyle garanti olsun yıldırım atalım. Tekrar aynı şekilde kraliyet devini attım. Kule takası mı yapmak isteyecek? Yok, savunacak gibi. Balonu dağıtmadı çünkü. Rahat savunduk. Sağ taraftan basalım bu sefer. Avcı da yaşıyor. Cehennem ejderi için yıldırımı hazırda tuttum. Atıcıyı da vurduk. Çok iyi yıldırım. Oduncuyu da kötü attı bence. Tamam ya, maç bizde. O atıcı kuleye de vurabilir. Neyse, çok önemli değil. Bir dondurma gelebilir sağ tarafa. O yüzden şöyle avcıyı da attım, garanti olsun. Aslında güzel geri döndük. İlk başta böyle birkaç hata yaptık o yüzden. Şöyle biz de emoji atalım. Bol şans diyor rakip. Neyse. Yani rakip cehennem ejderini ne zaman çıkarsa biz geri dönüşünde çok rahat hasar verdik. O yüzden cehennem ejderini daha iyi saklayabilirdi. İlk elliye de girdik. Şöyle gelen eşleşmeler. Aslında zaten gelen tüm eşleşmeler bu turnuvada iş yapan destler. Çünkü rakipler buraya çıktıysa demek ki belli bir noktada çalışıyor. Şu ikinci destede dediğim gibi pek beğenmedim ama belki hoşunuza gittiyse kullanabilirsiniz bir sonrakinde. otuz üç galibiyete ulaşıp ilk elliye de girdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.